Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. İllallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
الحمد لله الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. كبروا الله تكبيرا.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقاطعوا ولا تدابروا ولا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا، إلى آخر الحديث. صدق رسول الله فيما قال وكما قال. Aziz müminler, hamdolsun bizleri bir bayrama daha ulaştıran alemlerin Rabbine. Salat ve selam olsun doğru yolda bizlere rehberlik eden tüm peygamberlere. Esenlik olsun kulluk görevlerini layıkıyla yerine getirerek ebedi bayramlara erenlere. Rahmet olsun bu bayram sabahına ulaşamadan son nefesini verenlere. Muhterem cemaat, bugün bayram. Yüce Allah'a kayıtsız şartsız teslim olanların bayramı kutlu olsun, mübarek olsun. Dilleri, renkleri, etnik kimlikleri, bakış açıları farklı olsa da gönülleri bir, idealleri bir, kıbleleri bir, duaları bir, Rableri bir olanların bayramı bugün. Kutlu olsun, mübarek olsun. Gecesiyle gündüzüyle dolu dolu 30 gün süren yoğunlaştırılmış kulluk eğitim kampından istifade edenlerin bayramı bu bayram.
Kutlu olsun, mübarek olsun. Oruçla iç dünyasını terbiye edenlerin, takvaya erenlerin bayramı bu bayram. Kutlu olsun, mübarek olsun. Fitre, zekat, sadaka gibi farklı infak çeşitleriyle yardımlaşmanın, dayanışmanın, karşılıksız vermenin iç huzurunun yaşandığı, veren ellerle alan ellerin kucaklaştıkları bayram bu bayram. Kutlu olsun, mübarek olsun. Allah'ın kitabını okuyarak, dinleyerek, anlayarak ve en önemlisi de yaşayarak Kur'an ile hayat bulmaya çalışanların bayramı bu bayram. Kutlu olsun, mübarek olsun. Yüce Allah bilir ya, belki de sevdiklerimizle geçireceğimiz son bayramdır bu bayram. Muhterem cemaat, bayramlar lisanı halleriyle bizlere belki de unuttuğumuz şu güzellikleri hatırlatmak için gelir. Sevinçler paylaştıkça çoğalır. Birbirinizin artan sevinci olun. Gam ve keder paylaştıkça azalır. Birbirinizin hüznüne çare, yarasına merhem olun. Dünyanın farklı yerlerinde barışa, huzura ve bayrama hasret nice insanların, nice din kardeşlerinizin olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Bayramı bayram yapanın çocuklar olduğunu asla unutmayın. Çocukların yüzlerindeki sevinç ve tebessümün kaynağı sizler olun. Sizi görünce mutlulukları artacak olan anne babalarınıza, akraba ve tanıdıklarınıza unutamayacakları en güzel bayramı onlara bu bayramda yaşatın. Yakında olanları ziyaret ederek, uzakta olanları telefonla arayarak mutlu edin. Bayramın rahmet iklimini farklı inançlara mensup olan komşu ve tanıdıklarınızdan esirgemeyin. Vefat etmiş olsalar da hatıraları kalplerimizde daima canlı olan sevdiklerinizi hayır dualarla yad etmeyi ihmal etmeyin. Muhterem Müslümanlar, bayramın manevi atmosferini de fırsat bilerek kalbini kırdığımız insanlardan özür dileyelim. Dargınlıkları gidermenin, küskünlükleri yok etmenin çarelerini arayalım. Helalleşelim birbirimizle bu bayram. Birbirimizden helallik almak için ölüm döşeğinde olmayı da, musallada da yatmayı da beklemeyelim. Ebedi kurtuluşun kardeşlik hukukumuza sahip çıkarak ve aramızı düzelterek mümkün olacağını unutmayalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Birbirinizle üstünlük yarışı içine girmeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun tavsiyesini çağlar ötesinden bize özel olarak gönderilen bir bayram mesajı olarak alıp kabul edelim. Rabbim hayatımızı Ramazan gibi bereketli, bayramımızı da ahirette cennet ehlinin sevinci gibi sevinçli eylesin. Bayramımız mübarek olsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.